Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben Mert Armağan. Bugün şapkamızı taktık, sakızımızı ağzımıza aldık. Birazcık dar giyindik ve Cumhuriyet Halk Partili gibi soru sormaya başlayacağız. Nerede hata yaptık? Neden Tayyip'in gerisinde kaldık? Bunları CHP'li vatandaşlara soracağız. Biliyorsunuz ki Kadıköy CHP'nin kalesi ve onlar gibi olmaya çalıştık bugün. Hadi sorularımıza geçelim. Nerede hata yaptık? Neden Kılıçdaroğlu kaybetti?
Hiçbir yerde hata yaptığımızı düşünmüyorum. Allah nasip ederse %51 oranıyla Cumhurbaşkanı seçilecek Recep Tayyip Erdoğan. Teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu?
Yok, teşekkür ederim.
Allah Allah ya, biz bugün Kılıçdaroğlu'nu size soralım.
Neyi?
Kılıçdaroğlu nerede hata yaptı?
Yo, hata yapmadı. Hata yapmış gibi gösteriliyor.
Neden geride kaldık abi? Niye olmadı?
Niye olmadı? Çünkü milliyetçi, muhafazakar bir kesimin oyları çok olduğu için.
Bizde de milliyetçiler var abi. CHP'de yani.
CHP'de milliyetçiler var ama İç Anadolu bölgesi, Karadeniz bölgesi, depremin olduğu bölge, Tayyip Erdoğan'ın, AK Parti'nin olduğu bir bölge.
Niye depremin olduğu bölge Tayyip'e oy verdi yine?
Yine verdi. Dini düşünceleri, ideolojik düşüncelerinden dolayı ben verdiğini aynı şekilde düşünüyorum.
Siz kimin Cumhurbaşkanı olmasını istersiniz?
Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu istiyorum.
Yapabilecek miyiz sizce? Olur mu?
Yapar, yapar. Denemekte fayda var.
Hayır, şeyi diyorum. Kazanabilir mi sizce yani? Destek verdik ama çok oy geride ya.
Yo, 4-5 puan geride kaldı yani.
Az mı? Ya ben umutsuzum.
Belki kapatabilir. Umutsuzluk olmaması lazım. Yani 20 senede yani bu AK Parti yıpranmıyorsa, ekonomik olarak şey yaparak yani yıpranmıyorsa, yani bunda bir muhalefetin de tabii ki suçu var yani.
Umarım. Var değil mi?
20 sene yani burada durmaz yani Cumhurbaşkanı şeyde başımızda.
Değil mi? Bence de. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Bir şey değil, inşallah Kılıçdaroğlu kazanır yani, desteğimizi vereceğiz yani.
Hayır, hayır.
Ben Kemal, geliyorum.
Soralım mı size de? Ya nerede hata yaptık?
Olur olur, ben zaten röportajdan ünlü oldum.
Kılıçdaroğlu niye kazanamadı yani? Niye geride bitirdi yarışı? Ne oluyor?
Şimdi ben bu ülkede bazı şeyleri açık açık konuşamıyorum maalesef ki.
Evet değil mi? Özgürlük diye bir şey de yok.
Düşünce özgürlüğümüz de maalesef olmadığı için çok açık konuşmayacağım. Ama Bismillah diye diye, tabii Bismillah diye diye kul hakkı yeniyor.
Silivri soğuk.
Ve ben sadece ülkemde şunu istiyorum bir genç olarak, ayrıyetten Atatürkçü bir genç olarak benim tek istediğim şey rahat, iyi bir yaşam ve layık bir ülke. Fakat Hüdapar denilen bir parti ne mutlu Türk'üm diyene lafına
Ya biz de HDP ile birlik olduk, acaba ondan mı böyle yaptık?
biz HDP ile birlik değiliz. CHP, HDP ile bir ittifak, bir birlik ya da bir ortaklığı yok. Resmi bir şekilde, hiçbir şekilde bir ortaklığı yoktur.
Ama şimdi insanlar da şey anlıyor. İsminiz nedir?
Sude.
Sude, ben de seninle aynı düşüncedeyim. HDP siyasi bir parti sonuçta, olabilir.
Evet, insanlar bunu hiçbir şekilde,
Bunda bir şey yok ama insanlar şeyi diyeceğim Sude. İnsanlar salak değil şimdi. HDP'nin oy verdiği yere bakıyorsun, sonra bize vermiş. Önce HDP'ye vermiş, sonra bize vermiş. Yani nasıl kandıracağız ki onları yani?
orası beni ilgilendirmiyor. Sonuç olarak ya orası ilk önce araştıracaksınız. Şimdi herkes istediği partiye vermek de özgür ama ben Hüdapar Partisi'nden yola çıkarak şunu söylüyorum.
Evet.
Ne mutlu Türk'üm diyene lafından rahatsız olup bunu kaldırmak isteyen oya İnsana ben oy vermem ve buna oy veren insana da ben Türk demem. İstediğin partiye oy ver. Beni ilgilendirmiyor.
Bizimkiler zamanında Hüdapar'a da gitti. Orada da ters köşe oluyor Sude yani.
İstediğin partiye oy verirsin abi ama
Yok şimdi şunu diyorum. Şimdi biz Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz. Kazanamadı diye çok üzüldük. Ve bizimkiler zamanında Hüdapar'a da nasıl kazandı?
kazandı. Kazandı aslında.
Kaybettik ya.
Aslında şöyle kazandık ama bazı insanlar bunu gizliyor.
Ha.
Ben bunu düşünüyorum ki herkes bunu düşünüyor. Çünkü ben gördüm.
Aslında Tayyip Erdoğan %30'ları geçemedi diyen de var.
YSK'da oylar verilmedi. Girilmedi şeye. Hani ben buna gördüm.
Ama bizim de Anka ajansımız var Sude. Hadi onlar sayamadı. Biz de mi sayamadık?
Şeyi gördün mü? YSK'da mesela sandık görevlileri söylüyor. Atıyorum Kemal 200 oy almış ama yüzü girilmiş. Bu tarz şeyler oluyor. Benim tek istediğim şey, ben Atatürkçü bir genç olarak benim istediğim şey layık iyi bir yaşam. Ben bunu istiyorum. Bunu şu anda AK Parti sağlayabilir mi? 20 senedir.
Sude ben sana bir şey diyeceğim ya.
Heh.
Bu Tayyip'in gitmesi lazım. Ama aday da Kılıçdaroğlu olmamalı.
Bu konuda sana hak veriyorum. Ama şu anda ülkemiz öyle bir halde ki gerçekten kötünün iyisini seçmek zorundayız.
CHP'li seçmenin gönlünü kırdılar.
Ben şunu anlamıyorum. Hüdapar bir insan, bir Türk bir insan.
Bak Hüdapar'a girme girme.
Fransız.
Hüdapar'a girersen HDP diyorlar bu sefer. Sen Hüdapar'ı boş ver. Sen diğerlerinden devam et. Ya yanlış mıyım?
HDP'ye de sözüm var. Ona da lafım var. Yani.
Selahattin Demirtaş'ı falan bırakacağız diyor ya bizimkiler.
Selahattin Demirtaş'ı bırakma sebebi şu.
Bir adım gelirsen uzaklaşıyorsun.
Selahattin Demirtaş'ı Demirtaş <laughs> artık her neyse.
Demirbaş değil Demirtaş. Olsun olsun.
Selahattin Demirtaş değil mi?
Aha.
Evet. O şu an 4 yıldır, ben bu arada HDP'yi desteklemiyorum yanlış anlaşılmasın. 4 yıldır yargısız tutuksuz bir şekilde
Yok, onanmış cezaları da var Sude, ona da girme.
ona gireceğim.
Girme girme, onanmış cezaları var.
Tamam, onu farklı bir şey. Kemal neden hapisten çıkarın dedi biliyor musunuz?
Neden?
Çünkü şu an Cumhurbaşkanı hakaretten yatıyor.
Neyden?
Cumhurbaşkanına hakaretten yatıyor.
Bir terör propagandası da var.
Kemal de diyor ki, evet Kemal de diyor ki bunu biz hapishaneden çıkaracağız. Ne terör mü suçu var? Ne suçu var? Onu bu sebepten ötürü hapise.
Ama onanmış cezaları var işte terörden.
Ben bu şekilde 4 yıl boyunca
8 yıl. Ona da girme, oradan da patlıyor. Yani
ben nereye gireyim abi ben şimdi? Ona gireceğim.
ben bilmiyorum.
Ekonomiden girsem oradan patlıyoruz. Adalet, ben ne şu hangi konuyu konuşsam ben zaten silivrilik oluyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol Sude.
Rica ederim abi. Ne diyeyim?
Hayırlısı olsun diyelim. Soralım Kılıçdaroğlu nerede hata yaptı?
Yok abi, sormana gerek yok. Daha neyi soracağım? Olay bitmiş, daha neyi soracağız?
Niye olmadı yani?
Bitmiş abi, olay bitmiş daha.
Kılıçdaroğlu niye düşük oy aldı, bu kadar beklemiyorduk.
Ya olay bitti, daha neyi soracağız? Daha sorulacak bir şey kalmamış abi.
Ne bitmiş abi?
Seçim bitmiş daha, bana seçimi neyi soracağız?
Daha ikinci tur var ya. Kazanırız belki. Niye öyle diyorsun?
Ya ikinci turu kalmamış abi. Meclis çoğunluğu almış mı?
Evet.
Olay bitti.
Ama Cumhurbaşkanı da Kılıçdaroğlu olsa güzel olmaz mı ya?
5 puanı nereden kapatacak abi? 5 puanı CHP nereden kapatacak? Nereden? Amerika'dan mı gelecek?
Yani.
He?
Zor zor tabii zor da.
He. Bitti daha bunun.
Gider mi seçmen sandığa?
Onun seçmeni gitmez. Bizim seçmenimiz AK Parti'nin seçmeni gider.
Ha sana sorayım ablam gel ya. Tamam abi gel seni konuşurum ablacığım. Ablacığım biz nerede hata yaptık abla ilk turda niye böyle bir düşük oy aldık?
Sandığa.
Beklemiyorduk da.
Düşük oy almadık.
Şöyle kameraya gelirsen azıcık.
Düşük oy almadık.
Aslında kazandık mı?
Kesinlikle kazandık.
Ama şimdi 44,5 biri, 49,5 diğeri.
Herkes kafasını kullanırsa anlar. Herkes kafasını kullanırsa anlar. Tamam mı?
İkinci turda ne olacak?
Tayyip Erdoğan 40'ın üstüne çıkamadı.
Ama ikinci turda ne olur?
Tamam mı? Bunu çok iyi biliyorum ama konuşamıyorum.
İkinci turda ne olur?
Tamam mı?
İkinci turda?
Herkes geleceğini düşünerek şey yapar.
Tamam. İkinci turda kim kazanır?
Artık benim hiç ümidim kalmadı.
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 Ya gönderemiyoruz bu Tayyip'i.
Kalmadı.
Niye böyle oldu ya?
Kalmadı.
Peki. Soralım size de ne oldu?
Söyleyemiyorum.
Niye Kılıçdaroğlu böyle?
Emekliler cebine alacaktı 30 bin liraya beğenmediler.
Niye? Evet. Niye Kılıçdaroğlu böyle düşük oy aldı?
Beğenmediler. 15 bin liraya pardon.
Yenilen pehlivan güreşe doymaz, tamam mı?
Evet.
Ha, onun için.
Ama yenilmedi diyen var.
Kim diyor?
Aslında Kılıçdaroğlu.
Daha ne yapacak? 20 sefer seçime gidiyor, kaybediyor. Daha ne yapacak? Kaybetti de bitti işi. Tayyip ikinci şeyi mahsus etti. Tamam mı? Amerika'ya, Almanya'ya, İngiltere'ye karşı.
Ama ne bileyim böyle var mı CHP'li olan?
Abi 8 kişi bir adamın üzerine gider mi? Halk bunu gördü. 2 tane de belediye başkanı 10 kişi. Sen belediye başkanı mısın, reisi cumhur mu olacaksın?
Ama İmamoğlu biz öndeyiz dedi. Biz bugün şey yap.
Bak şimdi. Ya ne olacak? Sağda ben bir şey desem sen de Ya sen geç oraya şimdi.
Biz inanmıştık ya. Gel.
Bence artık değişim istiyorlar abi.
Gel abi ya, AKP'li abi konuşmasın gel.
Abi ben CHP'li değilim, şey de yapmıyorum ama sence abi bu 6 kişi neden toplandı Tayyip'in karşısına
Sana şeyi soracağım ya.
Niye toplandı?
geçti?
Adın ne?
Emir.
Ya Emir, bu Kılıçdaroğlu'nun bu kadar oy alacağını bekliyor muydun?
Amerika'nın dediğini yaptı. Amerika, Almanya, İngiltere'nin
Niye bu kadar düşük aldı ya?
Ben öncelikle Sinan Oğan'a vermiştim.
Ha.
Ama bu turda kararsızım gene. Ama ben azaldım.
Niye Kılıçdaroğlu bu kadar az aldı ya?
Oylar çalındı diyorlar.
Çalındı diyorlar. Ama onu 20 senedir diyoruz Emir yani.
Yani
Başka bir şey yok mu ya?
bir etkisini de göremiyoruz abi işte.
Hani başka bir şey yok.
Ya bilmiyorum abi, demek ki halk ne istiyorsa o gelecek sonuçta.
20 senedir oyları AK Parti çaldı diyor. Adam ikinci tura gitti yani. Hakkını yemeyelim yani. Adam ikinci tura gitmiş yani.
Ya öyle abi öyle. Ya ben zaten hani partizanlık yapmıyorum hiçbir zaman.
E niye olmuyor Kılıçdaroğlu?
Halkımız Tayyip'i tekrar isterse abi Cumhurbaşkanı olarak tekrar devam eder.
Bak ki Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu çıktı, biz kazandık dedi.
Ama başkasını isterse gene gelir yani. Evet.
E şimdi biz de bir ümitlendik yani kazandı diye.
Aynen. Ben de ümitlendim yani abi.
Sonra baktık akşamında mosmor oldum ya.
Bu arada aramızda kalsın başkanım, kazanıyoruz. Bunu gençler bilsin.
Kazanıyoruz.
Demek ki abi yetememiş be. Yetememiş olmamış.
Olmamış diyorsun.
İkinci seçime inşallah. Yani devletimiz için hayırlısı neyse olsun abi.
yeğenim. Bir dakika. Sen kaç yaşındasın?
Ben 21 yaşındayım abi.
Daha yenisin sen.
Aynen.
Benim dedemden, babamdan duyduğum sol hiçbir zaman Türkiye Cumhuriyeti'ne bir çivi çakmış değil. Benim eşim 3 gün hastanede sedyede
İyi de ne zaman iktidara geldi ki abicim bu CHP yani?
gelemiyor ki. Sen şimdi bir dakika.
Gelmedi ama zaten abi.
Sen çalışmasan sana bir mikrofonu verir miler?
Bu benim kanalım ya.
Senin kanalın mı? Ha, sen çalışmadığın adama maaş verir misin?
Yok vermem. Niye vereyim?
Halk da budur. Çalışmayana oy vermez.
Bir alta yaramıyor. Niye maaş veriyorsun?
Hayır, çalışmayana oy, görev vermezler.
Doğru diyorsun. O da doğru.
Ben bir işverenim, tamam mı? İşverenidim. Çalışmayanı kovaydım.
Evet.
Çalışanı çalıştırıyordum. Halk da bunu gördü.
Evet.
Çalışanı sen vaadin nedir? Yaz gelecek, çiçek açacak. Onu zaten biliyoruz çiçeği.
Ama öyle deme. Bahar gelecek.
Bahar, bilmiyor musun baharın geleceğini? Millete ne onu bağırıyor diye. Başka bir şey de şunu yap.
Neye bahar gelecek dedik biz onu da.
Hayır hayır. Başka bir Ya şunu yapacağım de, bunu yapacağım de, şunu yapacağım de.
Neye yenilik? Efendim?
Bence HDP ve PKK'ya bahar gelecek. Başka hiçbir şey değil kardeşim.
Yani baharı da anlamadık. Niye bahar?
Yani hayır, nedir?
Yaza gireceğiz neredeyse.
Şimdi araya dinleyelim, takmış Tayyip'in yüzüğüne.
Ben CHP zaten partizanlık yapmıyorum. Ben CHP'li de değilim. Ama o HDP kısmını
Ya ama yani
Sen canını sıkma.
ayrı.
HDP'yi meclise kim soktu? Hüdapar'ı meclise kim soktu? Ama suçlu hep CHP'dir. Bunu hiçbir
Hep öyle.
abi sana da sorayım ya.
zaman unutma. Ha, 50 yaş üstü de her zaman haklıdır abisi bu ülkede.
Abi sana sorayım ya. Niye alamadık oy ya?
Sor. Eyvallah.
Niye bu kadar düşük oldu?
Oylar için mi?
Ha? %44 beklemiyorduk ya.
Eğitim şart. Eğitim şart.
Cahil mi millet?
Bilmem.
Adam diyor ki cezaevlerin kapısını kıracağım.
Sana cahil dedi ha. AKP'ler cahil.
Ya desin bana desin, desin, desin.
Desin desin o.
Cezaevinin kapısını kıracak, içeridekileri çık Ahmet Türk'ü bilmem kimi bilmem şey Abdullah Öcalan'ı. Ulan askerimizi öldürdü, çocuğumuzu öldürdü, polisimizi öldürdü. Yazık günah dün akşam gene iki gün önce.
Ama yenilik lazım değil mi yani?
Nasıl yenilik?
Hep aynı Tayyip çıkıyor oraya.
Demek ki Tayyip doğrusunu yapıyor. Bu adam bak Türkiye Cumhuriyeti'ne böyle bir adam lazım idi.
O baş pehlivan öyle çıkar. Baş pehlivan o. Baş pehlivan.
Lazım.
Heh, bu da geliyor.
Soralım size de ya.
Evimizde
Niye bu kadar düşük oy aldı Kılıçdaroğlu ya?
evimizde babamız 20 sene 30 sene babamız bizi yönetti diye babamızı değiştiriyor muyuz?
Heh.
Değiştirmiyoruz değil mi? Ülkenin menfaatini ve geleceğini kim savunuyorsa onun yanında olacağız.
İyi de yani sıkılmadınız mı?
Partizanlık yok, ben sıkılmadım. Bir 20 sene önce benim şeyim yoktu, şimdi Allah'a şükür her şeyim var elhamdülillah. Nankörlüğe gerek yok.
Bir pahalılık yok, açız abi.
Var, her yerde var, yurt dışında da var.
Ha?
Şimdi
Açız diyor herkes.
Her yerde var.
neyse benim uşağım o 20 bin lira veriyor, telefon alıyor. Aşı mıdır?
Niye 20 bin lira abicim o telefon yani?
Haftalıkla çalışıyor.
O telefon 5 milyar.
Haftalıkla çalışıyor. Haftalıkla çalışıyor. Ben de onların artıklarını kullanıyorum ha.
Niye? Param mı yok?
Ya ne gel ha bunda ne var ha bu telefona?
İsraf olmasın.
İsraf olmaz.
Niye Kılıçdaroğlu bu kadar az oyu aldı abi ya? Biz çok mutlu olacaktık.
Yalan konuşuyor. Yalan, yalan.
Bahar gelecek.
Dürüstlük yok onlar.
Bekliyoruz abi. Bahar gelecekmiş.
İnanıyor musunuz? Ben inanıyorum ya.
İnanan inanan inanıyor ya. Ben de inanıyorum.
Bakar mısın?
Heh.
Bu birinciden 50 oy birden fazla aldı.
Heh. Kim?
Şimdi inkar etti Kılıçdaroğlu.
Oy mu çaldılar?
Bilmiyorum, çaldı çalmadı, baştaydı o.
Amca 20 senedir oy çaldı diyoruz adamlara.
Ben 30 senedir neyse ileri gitmeyeyim.
Ha, adamlara 20 senedir oy çaldı diyoruz. Adamlar kazanıyor yani.
Kesin olarak inkar ettiler.
Çantana bak orada da bek o zaman.
Ha?
İnkar ettiler.
Eze eze kazanıyor adamlar abi, bak biz burada CHP'yi destekleyen birisi olarak yani.
5 koyun katılsan güdemez o. Boş versen onu ya.
Vallahi 5 koyun ben de vermem.
5 koyun versen güdemez.
5 koyunumu Bay Kemal'a vermem, Bay Kemal'a.
Güdemez, güdemez, güdemez.
Bu ülkeyi ver abi ya.
Vallahi bir gece bakar uyanırız ki Suriye'nin aşağısını vermiş, başka yere vermiş. Bir gün ya ben yeni Ağrı'dan geldim, ben de biliyorum abi.
Vermez vermez. Tayyip de sattı her yeri. Ağrı.
Nasıl baskı yap.
Hayvancılık bitti abicim ya, var mı ya?
Etin kilosu olmuş kaç para biliyor musun? Öyle diyorlar ama hayvanları dolu. Herkesin hayvanı var. Vallahi herkesin cebinde. Bayrama bir gün kala koyumcuya gittik. Altın alan alana. Para yoksa nerede geliyor bu para? Bu değirmen suyu nerede geliyor?
Gel. Onu da anlamadık zaten.
Para yok değil.
Anlarız abi biz.
Orada bulsana be abi boş masa yemek yiyelim. Ben de ısmarlayacağım sana. Hadi bul. Bul orada makarna en ucuz bir şey. Hadi bul.
Telefonu güzel bak.
Bul hadi bul. Boş masa bul. Ha, buraya bul. Bak sıraya bak. Para yok değilsin. Ha.
O zaman bu Kadıköy böyleyse yine mi kaybedeceğiz biz, anlamadım ki. Kadıköy böyle abi.
Abi laf üretmeyeceksin. İş üreteceksin. İş, iş, iş.
Abicim biz yenilik istiyoruz.
İş.
Farklı bir insan gelsin, biraz da onu görelim değil mi?
Tabii ki.
Sence niye bu kadar az oy aldık ya? Adın ne?
Akın.
Akın gelsene şöyle ya. Niye bu kadar az oy aldık Akıncığım?
Niye azaldık?
He.
Çünkü insana bazıları yine beyinleri tutmuyor, biliyor musun abi?
Ha cahil yani AKP, öyle mi?
Aynen. Aynen öyle abi. Cahiller abi.
Ama 20 yıldır cahil diyorsunuz yani.
Hiç gençliği görmüyorlar.
Diyoruz.
Gençliğimizi görmüyorlar, anladın mı? Bak şimdi kaç para olmuş kira? 15 milyar nereden baksan Kadıköy'de.
Millet niye Kılıçdaroğlu'na oy vermedi ya o zaman?
20 milyar
Madem öyle yani.
Hak etmiyorlar abi. Tamam, hak ediyoruz abi. Biz hak ediyoruz.
Sen ne istiyorsun gel. Bu Tayyip'te olmayıp da Kılıçdaroğlu'nda olan ne var söylesene ya.
Abi ben bak bir şey istiyorum, ben söyleyeyim mi? Tayyip değil, Kılıçdaroğlu değil ya da ya insanın sonu değil ya da şey Devlet Bahçeli değil. Ben ne istiyorum biliyor musun abi?
Ne istiyorsun?
Geleceğimizi versinler bize ya.
Kılıçdaroğlu sana geleceğini verecek mi? Verir yani de nasıl verecek?
Abi bize gençlik falan veremezler abi bunlar. Bu dördü de verse.
O zaman sen Kılıçdaroğlu'na da mı oy vermeyeceksin?
Ben oy vermiyorum abi.
Aa niye?
Ben oy vermiyorum.
Olmadı ama.
Bak ben oy vermiyorum.
Niye?
Ben buraya Atatürk'ü gelmesini bekliyorum abi.
Kılıçdaroğlu belki getirtir.
Atatürk gibi adam gelirse ona var ölümüne kadar veririm. Ama ben vermem.
Kılıçdaroğlu belki getirir.
Ben vermem oy abi.
Güvenmiyor musun Kılıçdaroğlu'na?
Hiç kimseye güvenmem abi.
Ama olmadı. İlk turda verdin mi?
Vallahi hiç kimseye güvenmem abi. Hiç kimse vermedim abi.
Vermedin. Bu turda hayatta vermem diyorsun.
Vermedim.
Var mı başka? CHP'lere sormak istiyorum ben. Hep AKP'li burada. Gençler bir gelin bir size soralım ya. Gel şöyle gelin de. Yani niye bu kadar az oy aldı bu Kılıçdaroğlu ya? Biz
Az oy almadı ki. Kim diyor az oy olduğunu?
bizim 50 idi ya, 50 üstü.
Yo, hiçbir şekilde az bir oy almadı aynen.
Taraf bir yer misiniz ya? Taraf mısınız?
Kılıçdaroğlu'nu destekliyorduk orada. Baktık 50'nin altında çıktı.
Sizce az mı oy aldı?
Ama tamam da 2,5 milyona yakın bir oy kullanımı yok.
Az mı sizce?
Yani çok da az değil bence ama
Ya en azından Tayyip'e fark atacağını falan düşünüyorduk. Değil mi?
Bir şeyler olmuştur <laughs> yani.
öyle de olacak, 1,5 milyona yakın geçersiz oy var ama yani.
Aynen.
Bu her seçimde oluyor.
Oluyor ama yani hiç bu kadar da fark olmuyor.
Her seçimde başa geliyor çünkü o yüzden olabilir mi?
Türkiye Cumhuriyeti'nin seçimlerinin hepsinde böyle. Katılım oranı %88. Geçersiz oylar hep 1 milyon üstü. Hep böyle.
Ama bu kadar yaklaşmamış.
Bir de burada Muharrem İnce'nin şeyi vardı ya.
Neyi vardı?
Çekilmesi. Orada da bir tepki oldu.
Evet.
Tepki oyları da geçersiz olarak sayılıyor.
Siz ne soruyorsunuz peki şu an?
Niye bu kadar düşük oldu? Biz daha yüksek bekliyorduk.
Düşük oy olsaydı bence ikinci tura kalmaz diye düşünüyorum ama.
Diyorsunuz.
Ya sizce öyle değil mi?
Öyle tabii ki.
Yani
Alır mıyız?
İnşallah.
İnşallah. <laughs> İnşallah. <laughs>
Ama bak şimdi ilk turda ben...
Konuşalım. Onlar daha tecrübelidir.
Düşük olan evet.
Ya ilk turda yenemedik Tayyip'i.
Kimi
Tayyip'i yenemedik ilk
yenebilir misin?
Niye yenemedik?
Ordunun subayları köylere gidip yardım yapıyorlar. Polisler yardım dağıtıyor, nakit para veriyor. Nasıl yeneceksin?
Millete yardım yapıyor yani Tayyip.
Subaylar köylere gidip nakit para veriyorlar, hediye veriyorlar. Ha, Allah Allah, hiç haberin yok mu? Bir doğuya git de bak bakalım neler oluyor.
Sen uyumaya bak.
Canım dedem ya.
Uyumaya bak, doğru.
Gel.
Ondan sonra abuk sabuk sorular.
Bravo ya, bravo. Cidden bravo yani. Bravo.
Aa, bilmediğim bir şey.
Abuk sabuk sorular soruyorsun. Sen benden daha iyi biliyorsun.
Maaşı olmayan kadınlara para dağıtıyorlar.
Bisiklet veriyorlar her bir çocuğa.
He.
Bisikleti 3000 lira bugün. Kim verebilir?
O şey var ya.
Sen kardeşine bisiklet alabildin mi?
İletişim başkanı ona dikkat etsinler. O iletişim başkanı internetten ayarlama yapıyor. Ondan kazanıyorlar.
Ha oyda oy çalıyorlar yani.
Ya.
Amca 20 senedir öyle söylüyoruz ya.
Evet, işte başımızdakiler.
Şimdi dinle. CHP partisinden çok ileri gelen bir milletvekili dedi ki Kılıçdaroğlu Davutoğlu'nu yanına aldı. Babacan'ı yanına aldı. Molla Mustafa mıydı nedir? <laughs> Sakallı. Molla
Dede var bir tane. Ha, Temel dede.
Ha, onu yanına aldı. Ya bunlar iyi olsa dedi Tayyip onları çöpe atmazdı. Nerede çöplükte bir adam var aldılar partiye dedi. Bunlarla iş yürür mü? Onlar da haritadan
Taraftayken iyi oluyor dayı.
Ha.
Sizin taraftayken iyi oluyor.
İşimize yaramadı hadi yürü dedi.
Ha, hadi yürü. Sizin yanınızdayken iyi, sonra olmayınca yolla.
Adın ne? Adın ne? Dur AKP'li amcayı bırak.
Ya dayı bırak bu işleri. Yemin ediyorum bırak.
Bırak AKP'li amcayı bırak.
Gençliğimizi sömürdüler yeter, bitecek, bitecek bu.
Adın ne? He ya. He ya adın ne?
Bu bitecek.
Adın ne? Adın ne?
Bu bitecek. Öyle bir gidecek ki.
Bana dön bana.
Öyle bir gidecek ki.
Ya bana dön, adın ne?
Arda.
Arda bırak AKP'li amcayı şimdi. Ya biz niye bu kadar az oy aldık?
Yapılan hırsızlıklar.
Ankara'da da gider yanına
Sana bir şey soracağım Arda. Bak yıllarca CHP'yi destekleyen birisi olarak.
Evet.
Ben Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istememiştim. Sen istemiş miydin?
Evet. Ben istedim.
Niye istedin? Güveniyor muydun ya?
Niye istedim?
Aa bak rezil etti bizi bu kodu aşağı.
Niye? Okumuş bir insan. Tayyip oluyor. Tayyip bütün hırsızlıkları yapıyor.
Ama daha iyi birisi olsa.
Paşa. Ya öyle bir şey yok.
Oğlum hırsız deme adama. Bak polisi çağırırım aldırırım seni abi ya.
Çağır dayı. Çağır.
155'i ararın. Bak 155'i ararın, içeri aldırın. Biz burada kurtaş yapıyor.
Neyini çaldı? Kaç para verdin?
Her şeyimizi çaldı. Gençliğimizi sömürdü. Yeter.
Hırsız, hırsız diyemezsin.
Yeter.
Hakkında konuşursun ama hırsız diyemezsin.
Ya hakarete girmemesi lazım, doğru. Daha iyi bir aday olmaz mıydı ya?
Hırsız diyemezsin.
Abi olabilirdi. Ekrem İmamoğlu olabilirdi.
Niye beceremediler aday koymayı ya?
Mansur Yavaş. Ben bilmem. Onların bileceği iş. Ama ben Kemal dedeme güveniyorum. Sonuna kadar. Kemal Kılıçdaroğlu sonuna kadar CHP. Yeter.
İlk turda da aynısını diyorduk.
Buramıza geldi, yeter.
İlk turda da aynısını diyorduk.
Yeter.
Bu turda sizi satmadı mı?
He.
Yok satmadı. Hiçbir şey yapmadı.
Sattı, bence sattı.
Ne yaptı?
%60'la kazanacak dedi.
Sattı bizi, bizi kandırdı ya. Ya benim gururumla oynandı ya.
Hani kazanıyorlardı?
Abicim.
Dediler ki %65'le geliyoruz dediler.
Kazanıyorlardı abi.
Bir açıldı sandık 44 ya.
Kazanıyorlardı %60'da. Ne oldu?
Ya dayıcım.
49.9 Tayyip emmi oyu bu ikinci turda inşallah kazanacak.
Ümitlenmedi mi kazanacağız diye?
Ben ümitlendim. Ben hala ümitliyim, kazanacağız.
Bizi kandırdılar Kerem ya.
Hala. İkinci turda kazanacağız. Bunun
Ama niye
Ben oy kullanmaya gitmiyorum.
başka çözümü yok. Artık bence halk bir aklını başına alması lazım.
Bizi kandırdılar abicim. %60'la geliyoruz dediler. Bir açıldı 40. Mosmor olduk ekran başında ya. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Abicim Anadolu Ajansı'nın yaptığı şeyi görüyorsun değil mi?
Ya CHP'nin ajansına bak, onda da mosmor olduk.
Ya abicim ben onu o zaman onun suçu CHP değil. Kimse kusura bakmasın.
Kim?
Halk. Halk aklını
Halk cahil. 20 senedir halka cahil diyoruz. Hep oy veriyorlar.
başına toplasınlar. Yapacak bir şey yok.
Yani işin içinden çıkamayınca halk cahil deyip gidemeyiz yani. Adam kazanıyor.
Bizler hayatta PKK ile kol kola gezenlerin yanında olmadık, olmayacağız Allah'ın izniyle. Olmadık, olmayacağız.
Ben biraz AKP'lilerle CHP'lilerle biraz da konuşalım.
Evet.
Soralım size, merhaba.
Merhaba abi.
Abi niye kaybettik ya?
Kaybetmedik abi.
Kaybettik abi, 44'te kaldık.
44'te mi?
44,5 işte neyse.
Yok ya, AK Parti 49 almadı mı?
Abi CHP'yi sorduk yani.
Hadi ben CHP'li değilim abi.
Niye o zaman CHP bu kadar az oy aldı?
Bilmiyorum abi, akıllarını başlarına devşirsinler.
Abi
Hangi sözü tuttular abi? Hiçbir sözlerini tuttukları yok ki onların zaten.
değil mi?
Tabii. Yani onların geçmişinde hizmet
Ama bir yenilik olsaydı keşke, Tayyip gitseydi de bir yeni birisi gelseydi.
olmaz abi. Estağfirullah. Vallahi helak oluruz abi.
Adam bizden abi.
Gel bitirelim, birlikte bitirelim bari. Adın ne?
Ali.
Ali ile birlikte bitirelim. Programı bitiriyoruz. Kadıköy dedik, CHP'nin kalesi burada, rahat röportaj yaparız dedik. AKP'li amca dolu, abi dolu burası ya. Vallahi bu Kadıköy nasıl bu kadar CHP yüksek almış?
Elhamdülillah.
Herhalde başka yerlerden geliyorlar.
Abi bura yol geçen anı burası.
Değil mi?
Tabii.
Ama bilmiyoruz, hep AKP'li var burada ya. Neyse.
Sonra AK Parti'ye dönmüş Kadıköy.
Öyle mi?
Öyle görünüyor.
Evet. Bir sonraki programda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın inşallah.